Bugün Aksaray merkezdeyiz. Biliyorsunuz hayatımızda riskler söz konusu, belirsizlikler söz konusu olabiliyor. Hayatın içinde, hem hayat içerisinde hem kullandığımız aracın içerisinde ve pek çok yerde. Birazcık aslında güvence altına almak üzerine konuşuyor olacağız. Sigorta ile ilgili konuşuyor olacağız. Şimdi Orhan Bey bize bütün etkileri, tepkileri, her şeyi anlatacak, değil mi?
İnşallah.
Nasılsınız Orhan Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Harikayız, çok teşekkür ederim. Birazcık kendinizi tanıtır mısınız?
Kendim ismim Orhan, soy ismim Yaşar. Aksaray Genç Osman Köyü'ndenim aslım.
Buralısınız.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm. 2014'te kesin dönüş yaptık. Aksaray'a yerleştik. Daha önce nakliye sektöründeydik. Hala nakliye sektöründe devam ediyoruz. Nakliye sektöründe kendimizle ilgili böyle sıkıntıları gördükten sonra sigortanın eğitimini aldım. Eğitimi aldıktan sonra bu işi yapmaya karar verdik ve bu işe başladık Allah'ın izniyle. İnşallah da işimiz hizmet. Bu işe çok kapsamlı girdik. İşte hasar tespit ekibimiz, kaza tutanak ekibimiz, değer kaybı ekibimiz, bunlarla ilgili avukatlarımız, çekici hizmetimiz, yol yardım hizmetimiz, kaportacı, işte sanayiyle ilgili işlemlerimiz, tüm işlemler bizim kendi bünyemizde devam ediyor. Yani hiçbir tüketici, hiçbir kullanıcı güvensiz kalmıyor.
Evet, o belirsizlikten kurtarmak için.
Hepsi güvende oluyor. Bütün risklerde biz varız. Riski biz oynuyoruz. Sadece müşteri memnun oluyor.
Harika. Zaten olması gereken de budur, değil mi?
Kesinlikle yani müşteri memnuniyeti çok önemli bizim için. Gece 3'te olsa 5'te olsa müşterinin başına bir iş geldiği zaman biz kesinlikle oradayız.
Allah korusun.
Gelmesin, kimsenin başına bir iş gelmesin ama bizim için saat, zaman, pazar, cumartesi önemli değil.
Herhangi bir şey.
Hizmetteyiz.
Peki nakliyattan gelen bir süreç var. Birazcık oradan öğrendiklerinizi de buraya aktarabildiniz mi?
Tabii ki aktardık. Çünkü biz hep nakliye sektöründe olduğumuz için atadan gelen biz işte ağır vasıtada yük kayması, işte yük devrilmesi, yük yanması, işte araç arızaları, kurtarıcı hizmetleri, bunlarla ilgili hep haşır neşirdik. Kasko şirketleriyle sürekli haşır neşirdik. Ağır vasıtada biliyorsunuz geneli %99'u kaskolu oluyor.
Evet.
Kaskoyla çok çalışıyorduk. Sonra eğitimini aldık. Bu sektöre girmek istedik. İnsanlara hizmet etmek için biz de bu sektöre girdik. Başladık. Bu yıl başladık biz bu işe. Aksaray merkezdeyiz zaten.
Sağlık içinde, hayat içinde, araç içinde, deprem içinde o kadar çok alan var ki kendimizi aslında koruyabileceğimiz, yani yararlarını anlatmanızı istiyorum aslında.
Tabii canım.
Sigortanın önemi çok büyük çünkü.
Tabii şimdi sigortada Allah göstermesin, yani kimsenin başına bir iş gelmesin, kaza olmasın. Kazada sigorta karşı tarafı öder. Sigorta kendini ödemez. Kasko iki tarafı da öder.
Çok doğru.
Kaskonun amacı zaten bu.
Kasko kendini de öder. Bu İMM dediğimiz bir olay var. Mesela sigorta şirketleri teminat olarak karşı tarafa 300 bin liraya kadar öder.
Evet.
Sen kaza yaptığın zaman. Ama şu anda araç fiyatları çok yüksek. 300 bin liralık bir araba yok.
Yok artık. Evet.
Yani arabanın 500-600 bin lira masrafı olduğu zaman bu İMM'yi yaptırmadıkları zaman veya kaskoyu yaptırmadıkları zaman doğal olarak bu geri kalan miktar ceplerinden çıkıyor müşteriler. Özel sağlık sigortalarımız var mesela. Aksaray'da örnek veriyorum 1000 kişiden bir kişi yaptırıyor.
Hı hı.
Ama büyük şehirlerde 1000 kişiden 100 kişi yaptırıyor.
100 kişi yaptı.
İşte biz bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. İş yeri sigortaları var. Örnek iş yerindeki bütün malzemesini teminat gösterebiliyorsun.
Evet.
Faturalandırabileceğin demirbaşını dahil.
Hı hı.
Allah göstermesin bir yangın olduğu zaman, bir deprem olduğu zaman, bir sel baskını, su baskını olduğu zaman tüm masrafını, zararını sigorta şirketinden alabilirler. Ama insanlar diyorum ya, yani bu bilinçte değiller. Bu bilinçte olurlarsa inşallah kendileri de rahat edecekler.
Çok büyük rahatlık.
Evet, yani işte yol yardım asistanları var mesela. Biz çalışıyoruz. Yol yardım 10 müşteriden ikisi yaptırıyor. Yol yardım çok önemli bir şey aslında. Yolda kaldığın zaman arıza da yapsan, kaza da yapsan sen uğraşmıyorsun.
Evet.
Çekici geliyor, kendi götürüyor.
Çekici geliyor.
Para da vermiyorsun. Öncesinde verdiğin için para da vermiyorsun.
Hı hı.
İnsanlar işte bunları bilmiyor. Bilmediği için yaptırmıyor. Bak yine söylüyorum. Onlara bana çok samimi geliyorlar. Bilmedikleri için.
Olabilir, bu çok normaldir.
Yani gerçekten hani bunları bilmiyorlar.
Anlatacağız o zaman.
Ha öğreniyorlar. Mesela ağır vasıtada şey çok önemlidir, kasko. Yük kaskosu ayrıdır. Yük kaskosu daha önemlidir.
Daha önemli.
Çünkü taşıdığın yükün bedeli eğer yüksek bir bedelle taşıyorsan ona kasko yaptırmak seni güvence altına alır.
Hı hı.
Yani cebinden o an para çıkar ama seni güvence altına alır.
Çok büyük bir güvence.
Tabii kesinlikle.
İçini rahatlatır.
Kendin garanti alırsın. Kesinlikle stres yapmazsın.
Tabii.
Ağır vasıtalarda meblağ olarak yüksek oldukları için kasko şart. Yani en ufak bir kazada ceplerinden 500-600 bin lira çıkıyor.
Hı hı.
Allah göstermesin. O yüzden onların kasko yaptırmaları çok önemli.
Ağzına sağlık.
Yani
Vallahi Orhan Bey çok memnun oldum.
ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek.